Merhaba herkese, iyi haftalar. Tekfen günlük grafik. Tekfen geçen hafta e, tabi on dört civarlarındaydı. Oradan biraz yukarı işte on dört elli altmışlara kadar şöyle bir toparladı. Kırmızıyı gene bir tarttı. Tekfen aslında şu kırmızıyı şöyle bir dokundu. Bakalım şimdi bundan sonra bu hafta ne takip edilir? E, on dört doksan üç yukarı doğru bir gidiş olursa o on dört doksan üç de aslında bir dirençtir teorik olarak, onu söyleyeyim. Kırmızının geçiminden sonra on dört doksan üç on beş seviyesi kırılırsa on beş elli ve on beş doksan on altı, yani sıralı dirençler bunlar e, takip edilir Tekfen'de. Bu dirençleri geçiyorsa e, yani hikayesi de alanda e, öyle çok karmaşık değil Tekfen'in. Belli bir e, yeri var. O alandaki hareketini yapmış olur. Yani kısacası bu dirençlere göre takip edilebilir. Şimdi aşağıda on dördümüz var, çalışıyor. Yani o şimdilik e, tekrar geldi. on dört biliyorsunuz burada aralık biraz geniş yani aslında bir lira aşağıda bir aralık var. Şu on üç seksen pek geline, on iki seksen on üç civarı pek gelinebilen bir alan değil. Yani on üçten kırılım zaten yok da aşağı çok fazla günlük kapanış. Şu gördüğünüz alan çok hızlı çalışan bir alan. on dört kırıldığı zaman zor bir alan orası aynı zamanda. Yani mesela atıyorum adam alacak. E yani onu hızlı gösterirler. Ya, o fırsat da gelmeyebilir. on üç lirada alacak olanı öyle hızlı bir alan. Yani on dördün kırılımı olursa bu alan tekrarlar mı kendini? Ona bakacağız. Yani tekrar hızlı gitti geldileri olursa demek ki Tekfen'de on üçte e, değil mi, on üç on dört aralığında fırsat görülüyor diye yorumlarsınız. Hala fırsat görülüyor dersiniz ve ona göre hareket edersiniz. on dört lira onun için aşağıda doğrudan takip edilecek alan. Ara destek yani iste-, isteyen e, çok yakın ama yani bir yüzde birden bir destek alırsanız o biraz zor olur işleme girmek çıkmak, ama on dört kırklar takip edilebilir. on dört kırk altında günlük kapanış geliyorsa belki on dörde bir temas ihtimali artar e, Tekfen'de. Yani çok basit bir alan, çok kolay bir alan. Yine böyle hafif hafif alıcılar görüyoruz yani. Burada e, bir işleme giren çıkan var. Öyle çok büyük aramayın. E, olmuyor yani. Büyük hacim olacak zaten yatırımcı yok. Yabancı yok, bir şey yok. Kendi kendimize o hacimde yapamayız. E, ama en azından aylık ortalamaların üstüne çıkan bir hacim profili son bu Ağustos ayında görüyoruz. E, ona da dikkat etmek lazım yani. R S I kırk sekiz. E, yani bir denge alanında R S I. Öyle çok kötü de değil. Çok iyi bir alanda da değil. Kendi ortalamasının üstünde olması yine pozitif. M A C D'ye bakıyorsunuz, o al kesmiş. Ne zaman kesmiş alı? Yani burada üç Ağustos'ta bir al sinyali üretilmiş M A C D tarafından ve o da devam ediyor. Ama bir momentum yok yani. Bu momentum ne zaman olur? E yani on beş kırılır, on beş, on beş buçuklara bir gidiş hızlanır falan. Orada bir biraz daha böyle momentum hızlanabilir. O yüzden hani o fiyatlara, o dirençlere gelirken momentuma bak, bakılır yani normalde. Yani şimdi diyelim pozitif bir hafta başladık. Kırmızıyı geçtik. on dört doksan üç geçildi. on beş yakıldı. Bak bakalım yani vites arttırıyor mu arttırmıyor mu on beşin üstünde böyle iştahlı mı? Hani Ülker'de söyledim, iştah yok Ülker'de. Yani bu sefer gene geldi. on sekiz, on dokuz buçuğa geldi. Hep on dokuz seksenden dönüyordu. Bir tık aşağıdan aldı. E, videoda söyledim iki hafta önce.
De, tamam var bir yirminin üstüne gitmeye çalışıyor ama önceden çok çabuk geliyordu. Piyasa orayı fırsat biliyordu, alıyordu. Demek ki dedim piyasa sıkıntılı yani o, o kaldı işte on iki yirmi on şey yirmi e, özür dilerim. yirmi lira yirmi kuruş örnek veriyorum yani onun grafiğini. yirmi lira yirmi kuruş oldu. otuz kuruş oldu gün içinde. Gene yirmi liraya geldi. Yok olmuyor yani. Ha, toparlayamıyor. Ya onda yirmi yirmi dörttür standart hareketi. yirmi yirmi dört, yirmi yirmi beş gider gelir de o arada. Bir yıldır. O biraz daha mesela ağırlaştı. Momentum her şey. Yani iyi bir rüzgar yakalarsınız. Momentum yüksek olursa on sekiz liralar açık söyleyeyim. Öyle çok zor fiyatlar da değil aslında. Herkese iyi haftalar.